Herkese merhabalar, iyi çalışmalar. Odak noktası F olan çukur aynanın şekildeki bir bölümü sıvı ile doldur. I ışını 1, 2, 3 numaralardan hangilerini izleyebilir diyor. Hava az yoğun ortam, sıvı çok yoğun ortam olduğu için karşıya geçen bir ışık normale yaklaşarak kırılacaktır. Hiç kırılmadığını varsayarsak dümdüz gidecektir. Çukur aynanın tepe noktasına geldiği için asal eksenle eşit açı yapacak, yani 1 numara gibi yansıyacak. Fakat bunun için hiç kırılmaması lazım. Demek ki 1 numaralı ışını izleyemeyecek. Peki biraz kırılarak odak noktasına gelseydi, şöyle odağa gelecek şekilde giderse, şuradaki bu boyut farkını önemsemeyelim, tam köşeye geldiğini düşünüyoruz. Asal ekseni odak noktasından keserek geldiği için asal eksene paralel olarak yansımak zorunda. Yani 3 numaralı ışını izleyebilir. 2 numaralı ışın gibi yansıması için geri dönen, tam merkeze geri dönen bir ışından bahsediyoruz. O zaman başlangıçta da merkez doğrultusundan geliyor olması lazım. Çukur aynadan merkezden gelen ışın tekrar geri dönerdi. Demek ki I ışının kırıldıktan sonra şöyle aşağı doğru kırılması lazım. Birincisi, hiçbir ışın tam normal üstüne kadar kırılma gerçekleştiremez. Diyelim ki oldu. Ondan sonra gidiş yolu zaten dümdüz aşağı doğru olacaktır. Yani aynaya doğru yansımayacak. O zaman 2 numaralı ışını da iki farklı sebepten dolayı izleyemeyecek. Yalnız 3.